Bu işaretli yerler.
Evet abla, ikisinin de cep telefonlarının aynı anda aynı yerden sinyal verdiği günler.
Peki nerede buralar?
Ya ben biraz araştırdım, harita üzerinde de işaretledim bak. İlki Karabayır Hastanesi. İkincisi Sade Enişte'nin okulunun civarında baz istasyonunda.
Enişte deme sen yine.
Pardon abla. Üçüncüsü de sizin evin yakınındaki bir baz istasyonunda. Başka adres daha var ama orası şey...
Ne?
Derya Hemşire'nin evinin yakınındaki bir baz istasyonundan.
Evine de mi gitmiş?
Yani birkaç kere daha okulda, hastanede falan var tabii. Ama bir adres var, tam anlamadım da. Şehir çöplüğünde.
Çöplük.
Evet abla, baz istasyonunun çevresinde başka hiçbir şey yok. Sadece şehir çöplüğü var.
Anca oraya yakışırlar zaten.
Abla, yani nasıl göründüğünü biliyorum. Tamam, çok üzücü bir durum ama belki bir açıklaması vardır.
Açıklaması yok Melike. Bunun tek bir açıklaması var. O da benim ne kadar aptal bir kadın olduğum. Tamam? Aptal kötü polis olduğum. Benim rütbemi sökseler yeridir. Aylardır gözümün önünde neler dönüyor benim haberim yok ya.
Abla öyle deme ne olur ya. Ben açayım, toplantıda değil mi?
Madem bir oyun oynamak istiyorlar, o zaman biz de oynarız. Bakarsın başrollerin bile bilmediği sürprizli bir final olur ha. Efendim Sadi.
Nasılsın Songül?
Her zamanki gibi. Ne oldu?
Ya bu şey işte. Vardı ya sana bahsettiğim çakma internet sitesi. Can'ın he. O halletmiş. Gelin bir bakın diyor, eksik gedik var mı? Ben de sana sormadan geliriz dedim. İşin varsa ben kendim hallederim de.
Hayır işim yok. Yani ben senin işin varsa ben tek giderim.
Benim yok, ne işim olacak benim? İşim yok.
Hı, öylesine söyledim.
E tamam o zaman iş çıkışı görüşürüz.
Görüşeceğiz Sadi Bey. Görüşeceğiz.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.